Pfizer tarafından geliştirilen koronavirüs aşısının ve BioNTech'in geniş örneklem grubunda enfeksiyonların %90'ından fazlasını önlediğini duyurmasıyla hisse piyasalarında hızlı yükseliş izlendi. Açıklamada aşı çalışmalarının 2021 yılının ortalarında başlanılacağı belirtildi. Aşı haberiyle birlikte özellikle küçük hacimli işletmeler, seyahat ve havayolları sektörleri ve sinema salonları gibi karantinalardan ve ekonomik aktivitelerin yavaşlamasından büyük zarar gören hisseler yükseldi. Dün endekslerde teknoloji ağırlıklı Nasdaq aşı haberlerinden diğer endeksler kadar yararlanamazken Dow Jones ve S&P 500 endeksleri sırasıyla %2.9 ve %1.2 yükseldi. Nasdaq ise seans sonuna doğru artan satış baskısıyla %1.5 ekside kapanış yaptı. Petrol fiyatlarının yükselmesiyle her iki endekste de %10'un üzerinden değerlenen enerji sektörü en çok kazandıran sektör oldu. Yine her iki endekste de haberden fayda sağlayamayan sektör tercihe dayalı tüketim malları oldu. Gün içerisinde tüm zamanların rekorunu kıran Dow Jones ve S&P 500 endeksleri seansın son saatinde izlenen düşüşün etkisiyle kapanış bazında rekor kıramadı. S&P 500 endeksinde JP Morgan, Mastercard ve Bank of America %10 üzerinde değerlenerek aşı ile ilgili gelişmelere olumlu tepki veren sektörler arasına finansı da eklediler. Facebook ve Amazon %5 civarında değer kaybederken Microsoft ve Apple %2 üzeri değer kaybıyla kapandılar. Aşı haberini duyuran Pfizer ise %7.7 değerlendi. Gün içerisinde bilanço açıklaması yapan McDonald's ise beklentinin üzerinde 2.22 dolar hisse başı kar açıklamasıyla %5 civarında değer kazanırken seansı %1.5 değer kaybıyla sonlandırdı. Dün Amerika seçim sonuçlarının yarattığı pozitif havayla güne başlayan Avrupa endeksleri aşı gelişmesiyle daha da fazla moral buldu. Ticaret savaşlarının sembolü haline gelen Başkan Trump'ın gitmesiyle birlikte piyasaya olumlu hava hakim oldu. Endekslere baktığımız zaman Euro Stoxx 50 %6.3 değerlenirken DAX ve FTSE 100 endeksi %4.5 üzerinde artış kaydetti. DAX endeksinde en çok değerlenen sektör finans olurken FTSE 100 ve Euro Stoxx 50 endeksinde en çok değerlenen sektör enerji oldu. Aşı haberiyle kısa süreli düşüş izlenen dolar endeksinde akabinde gelen toparlanma Amerika seansında hız kazandı. Dolar endeksi günü %0.6 primle 92.80 seviyesinde sonlandırdı ve son aylarda destek bulduğu 92.10 seviyelerinden dönmüş olması dikkat çekti. Gelişmiş ülke para birimleri arasında karışık seyir izleyen dolar, Japon yeni karşısında %1.9 değerlenirken Norveç kronu karşısında %1.3 değer kaybetti. Dün güne pozitif başlayan euro-dolar paritesi ise geçen hafta aldığı kazançları büyük oranda geri verdi. Düşüşün devam etmesi durumunda 50 günlük ortalamanın bulunduğu 1.17.75 seviyesi ilk destek noktası olarak izlenecek. Sterlin dolar paritesi ise dalgalı seyrettiği günü 1.31.60 düzeyinden yatay kapattı. Aşı haberinin değer kaybettirdiği bir diğer güvenli limansa spot altın oldu.
Dün güne 1955 seviyesinden başlayan altın, haber sonrası 50 ve 100 günlük hareketli ortalamalarının altına indi. Günün kapanışı 1865 seviyelerinde gerçekleşti. Spot gümüş ise %5.5 civarında değer kaybederek 24.2 seviyelerinden alıcı buldu. Elemi metallerde ise nikel %2.5 değerlenirken alüminyum ve bakır hafif değer kaybetti. Aşı haberiyle birlikte talep yönünde toparlanma beklenen petrolde ise yüksek değer artışları izlendi. Aralık vade WTI petrol %7.7 değerlenerek 40 seviyelerinden işlem görürken, Ocak vadeli Brent petrol %6.8 değerlenerek 42.10 seviyesinden işlem gördü. Hafta sonunda Amerika seçimlerinde Biden'ın zaferini ilan etmesiyle risk algısının artması, Amerikan hazine tahvillerine talebi hafta açılışında sınırladı. Amerika açılışına kadar yatay seyir izlenirken, Covid-19'a çare olması beklenen aşının büyük oranda olumlu sonuç verdiği haberi risk algısını oldukça yükseltti ve tahvillerde de sert satış yarattı. 10 yıl vadeli kıymet yaklaşık 17 baz puan genişleyerek %0.97'ye yükseldi ve Mart ayından bu yana en yüksek seviyesini görmüş oldu. Bir yandan da demokrat zaferiyle artan paket beklentileri, büyüme ve enflasyon beklentilerini de beraberinde getirerek vadeler arası getiri makasını artırdı. 30 yıl vadeli kıymet %1.75 seviyesine kadar genişleme gösterdi. Türk Hazine Euro tahvilleri hafta sonunda yaşanan siyasal gelişmeler sonrası dün oldukça güçlü bir başlangıç gerçekleştirdi. TL'de yaşanan güçlü yükselişle diğer gelişmekte olan ülkelere kıyasla yüksek performans sergileyen hazine kıymeti getirileri 50-70 baz puan aralığında daralma gösterirken 5 yıl vadeli kıymet %5.80, uzun vadeli ise %7 seviyesinin altında kapanış yaptı. 5 yıllık ülke risk primi de 80 baz puana yakın düşüş göstererek 455'e geriledi ve Temmuz ayı başından bu yana en düşük seviyesini gördü. Dinlediğiniz için teşekkür ederiz. İş Yatırım YouTube kanalına abone olun, piyasalar kulağınızda olsun.